Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlerle birlikte sözlü yoklama ve özelliklerini gözden geçirmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi sözlü yoklamalar okul ortamlarında son yıllarda çok sıklıkla kullandığımız bir yoklama türü değil. Şimdi adı üstünde tabii ki çocuklarımızın özellikle sözlü anlatım becerilerini ölçmek amacıyla kullandığımız ve bununla birlikte çocuklarımızın vermiş olduğu cevapların derinleştirilmesine olanak sağlayan önemli bir yoklama türü. Ve bu yoklama türünde her öğrenciye farklı farklı soruları sorduğumuz bir yoklama türü olduğunu da biliyoruz. Yani sözlüğe öğrencilerimizi çıkarttığımızda her öğrenciye farklı sorular sorarız. Soru hazırlaması biraz bu noktada zor olabilir. Çünkü bütün çocuklara güçlükleri denk olabilecek farklı farklı sorular hazırlamak biraz zor. Ama çocuklarımızın sözel ifade yeteneğini, özellikle de konuşma becerilerini, etkili iletişim becerilerini, jest ve mimiklerini bile ne derece etkin kullandığını yoklayabildiğimiz tek yoklama türüdür. Ama bunun da problemi şu, tekrar puanlama yapamadığımız tek yoklamadır. Bak, diğer yoklama türlerinin hepsinde kağıtlar, belgeler önünüzde ya, bir kez daha puanlayabilirsiniz. Burada öyle bir şansınız maalesef ki yok. Aynı zamanda dersinizin tamamının yoklamaya ayrılmadığı tek yoklama türüdür. Diğerlerinin hepsini tek bir derste bütün zamanınızı yoklamaya ayırabilirsiniz. Ama sözlüde öyle olmaz. Peki sözlü ne zaman yapılırsa etkili olur? Ne zaman biliyor musunuz? Sözlü yoklamalar dersin girişinde önceki dersin hedef davranışlarını yoklamak amacıyla kullanılırsa etkililiği artar. Düşünün, ben sizin öğretmeninizim. Her derse geldiğimde dersin girişinde önceki derste anlattığım konularla size yoklama yaparsam artık okula sürekli önceki konuları tekrar ede ede gelmiş olursunuz. Bu da elbette ki sizin derse hazırlıklı gelmenizi de sağlayıcı bir etkidir diyebiliriz. Ancak test türleri arasında güvenilirlik ve geçerliliği en düşük olan test türüdür. Çünkü puanlaması en subjektif olan testtir diyebiliriz. Ve burada öğrenci sözlü yoklama esnasında her ne kadar sorulara doğru cevap veremese bile o esnada yapmış olduğu hareketler, jestleri, mimikleri, ortaya koyduğu sempatiklik düzeyi veya da derecesi sizi etkileyebilir. Puanlamaya sistematik hatalar karışabilir. Böyle bir risk var.
Sözlü yoklama esnasında diğer öğrencilerin denetimsiz olma durumu da karşı karşıya kalındığında bu da bir risk teşkil edebilir. Ama en azından öğrenci cevap verdiğinde neden, niçin, nasıl diye çok rahat bir şekilde öğrenciden cevap da alabileceğimiz bir yoklama türüdür şeklinde de yorumlanabilir. Bu noktada sözlü yoklamalarımız zaman zaman güçlü, zaman zaman dezavantajlı durumda da karşı karşıya bıraktığımız bir yoklama türüdür. Ama tabii sözlü yoklamalar dediğim gibi öğretici sayısının fazla olduğu yerlerde çok sık kullanılabilecek bir yoklama türü değildir. Yine burada da daha çok etkili iletişim becerisi ve sözlü anlatım becerisini geliştirmek için tercih edilmesi daha anlam ifade eder. Hadi şimdi karşımızda ve ekranda yer alan soruyu bir çözmeye çalışalım. Demişiz ki hangileri sadece sözlü yoklamalara özgü bir özelliktir? Bakalım, sorulan soruların tüm öğrenciler için aynı olmaması. Evet, sadece buraya özgü. Doğru. Cevapları tekrar gözden geçirme şansının olmaması. Evet, doğru. Tüm öğrencilerin aynı anda sınava girememesi, o da doğru. Görüyor musunuz? Bak, bu soru sadece sözlü yoklamalara özgü özelliklerin ön plana çıkartıldığı bir sorudur diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, böylece test türleri adlı ünitemizi de tamamlamış olduk. Ünitenin başında size söylemiştim mutlaka bir tane soru buradan soruyorlar diye. Sizden ricam özellikle örnekler üzerinden daha çok hatırlamayı çalıştırabilecek, hatırlamayı kolaylaştırabilecek, özür dilerim, bir takım zihinsel varyasyonları kullanmanız, bu üniteyle ilgili mutlaka size tavsiye ettiğim soru sayısını ulaşıp erişip çözmeniz, bunlarla ilgili orijinal soruları hazırladığım yaprak test veya da soru bankalarını temin edip oradan da çözebilirsiniz. Bu da benim size görüşlerim, alternatiflerim olarak soru bankası anlamında söylediğim ayrıntılar yine işeriyayıncılık.com sitesinden temin edebilirsiniz. Sonraki derslerimizde tekrar görüşmek ümidiyle hepinize iyi çalışmalar diyorum efendim. Hoşça kalınız.